Geometrik yükseklik ölçüsü. Geometrik yükseklik ölçüsünde nivo denilen ölçü cihazları kullanılır. Dolayısıyla pratikte, gündelik hayatta çoğu zaman geometrik yükseklik ölçüsü yerine nivelman tarifi ya da tanımı kullanılır. Burada yükseklik farklarını bulabilmek için mira dediğimiz ölçü aletlerinden yararlanılır. Miralar basitçe üzeri santimetre bölümlendirmesi yapılmış 5 metrelik cetvel gibi düşünülebilir. Nivo ile mira üzerine bir gözlem yapmak suretiyle zeminden itibaren nivo eksenine kadar olan mesafeyi ölçeriz ve bu sayede de noktalar arasındaki yükseklik farklarını bulabiliriz. Temel mantığı böyle. Basitçe geometrik yükseklik ölçüsünün arazide nasıl yapıldığını şu şekil üzerinde incelersek, örneğin A ve B gibi iki nokta olduğunu varsayalım. Bu iki nokta arasındaki yükseklik farkını hesaplayabilmek için şöyle bir noktaya nivoyu kurdum. Cihaz ölçüye hazır hale geldiğinde dürbün yatay bir eksen oluşturur. Yani her 360 derece etrafına çevirdiğin zaman bu yatay düzlem değişmeyecektir. A noktasında bir mira okuması yaptığımızda şuradaki mesafeyi okuruz. B noktasında bir mira okuması yaptığımızda şuradaki mesafeyi okumuş oluruz. Bu ölçüler sonrasında eğer ben A ile B noktası arasındaki yükseklik farkını bulabiliyorsam bu yükseklik farkı yardımıyla A ya da B noktalarından herhangi bir tanesinin yüksekliği biliniyorsa diğer noktanın yüksekliğini de kolaylıkla hesaplayabilirim. Temel mantığı bu. Şu şekli bir kesit çizim üzerinde incelersek konuyu daha iyi kavrama şansımız olacaktır. Genellikle şu şekil üzerinden çok rahatlıkla kavranabilir. A ve B gibi iki nokta olduğunu varsayalım. Buradaki amaç iki nokta arasındaki yükseklik farkını belirlemektir. Yükseklik farkı belirli ise bir noktadan diğer noktaya yükseklikte rahatlıkla ne yapılabilir demektir? Hesaplanabilir demektir. Örneğin burada A noktasının yüksekliğinin bilindiğini varsayalım. Yani A noktasının yüksekliği seçilen referans olan şu mesafedir. Bu yüksekliğe eğer A ile B arasındaki şu delta H farkını eklersem nereye elde etmiş olurum? B'nin yüksekliği olan yani şuradaki HB değerini elde etmiş olurum. Gelelim bu delta H nasıl hesaplanacak?
A ve B noktalarına yaklaşık eşit mesafede bir noktaya nivo kurulur. A noktasına bir mira tutulur ve burada bir okuma yapılır. Bu okuma yapıldığında mira üzerinde okuduğumuz değer aslında şudur. Şu nivo ekseni ne olacaktır? Yatay bir eksen olacaktır. Yani nivo'nun dürbününden baktığımızda gördüğümüz artı işaretinin merkezi şu yatay çizgiyi oluşturacaktır. Dolayısıyla A noktasında okuduğumuz şu değer nedir? Geri A şeklinde isimlendirilir. Sonra dürbünü çevirdim. B noktasına baktım ve burada da bir değer okudum. Buna da ileri B diyelim. Şu geri A okumasından ileri B okumasını çıkartırsam, ki bunu buraya taşıdığımızı düşünelim. Şöyle taşırsam eğer, bakın geri A okumasından ileri B okumasını çıkarsam geriye ne kalır? Şuradaki delta H değeri kalır. Delta H nedir? Bu şekilde buraya taşırsak A ile B arasındaki yükseklik farkıdır. Dolayısıyla özetlersek A noktasının yüksekliğine şuradaki delta H değerini eklediğimizde neyi bulmuş oluruz? B noktasının yüksekliğini bulmuş oluruz. Bu anlattıklarımızı teorik olarak ifade edersek delta H eşittir geri A eksi ileri B şeklinde ifade edilir. Eğer A noktasının yüksekliği HA biliniyor ise HB eşittir HA artı delta H şeklinde bulunur. Pratikte her zaman böyle iki nokta arasında ölçü yapılmaz. Bir noktaya nivo kurulduktan sonra birden fazla noktada da ölçü yapılabilir. Böyle bir durumda hesabın sağlıklı yapılabilmesi, ölçülerin birbirine karışmaması için yapmış olduğumuz ölçülere bir isim verilmesi gerekiyor. Buradaki sistematik şudur. Eğer A noktasından ölçüye başladıysam, yani özetle şöyle denilebilir. İlk yaptığım okumaya geri okuma. Bu nivo noktasından en son yapmış olduğum okumaya ileri okuma. Bunlar arasında yapacağım tüm mira okumalarına, örneğin şöyle mira okumaları yapıldığını varsayalım. Bunların tamamını da ne diyoruz? Orta okuma diyoruz.
Bu sayede yapmış olduğumuz ölçüleri isimlendirmiş oluruz. Daha sonra hesaplama adımlarında göreceğimiz gibi bu isimlendirmeler bize hesabın daha kolay algılanabilir ve anlaşılabilir halde hatasız bir şekilde ilerlemesine yardımcı olacaktır. Bazı durumlarda A ile B noktası arasındaki yükseklik farkının hesabı tek bir nivo okumasıyla mümkün olmaz. Bu durumda A ile B noktaları arasında yeterli sıklıkta ilave nokta okuması yapılmak suretiyle AB arasındaki yükseklik farkı hesaplanabilir. Şu şekli incelersek eğer, burada A ile B arasını bir kere de ölçmemiz mümkün değil. Arazi yapısına göre 1, 2, 3 nolu noktalarda da mira okuması yapmak suretiyle bu toplam yükseklik farkı kolaylıkla hesaplanabilir. Buradaki ölçü planını incelersek eğer, buraya şu noktada nivo kurulduğunda A ve 1 nolu noktasında mira okuması yaptığımızda A ile 1 arasındaki yükseklik farkını hesaplayabiliriz. Daha sonra nivo şu noktaya taşınır. Nivo buraya taşındığı zaman dikkat edilmesi gereken husus şu. Buradaki nivo noktasında okuma yaparken en son nerede okuma yapmıştık biz? Bir nolu noktada okuma yapmıştık. Bu iki ölçünün birbirine bağlantısının sağlanabilmesi için buradaki mira hareket ettirilmez, yerinde sabit kalır. Sadece nivo buraya taşınır. Yeni noktada cihaz ölçüye hazır hale getirildikten sonra bu bir nolu noktada tekrar bir okuma yapılır. Bu durumda buradaki bir nolu noktadaki okuma artık ilk okuma konumuna geleceği için geri 1 şeklinde isimlendirilir. Dikkat ederseniz burada her noktada nivo farklı yüksekliklerde kurulacağı için şu okumaların birbirinden farklı olduğu kolaylıkla görülebilir. Bunların zaten eşit olmasına da gerek yoktur. İki nolu noktada okuma yaptığımız zaman nereye? Şurayı okumuş oluruz. Burası da ileri 2 şeklinde ifade edilir. Burada yine görüşün kapandığını varsayalım ve nivomuzu tekrar yeni konumuna taşıdığımızı düşünelim. 2 nolu nokta bir öncekinde son okuma olduğu için, yani ileri okuma olduğu için buradaki nivo sabit kalır ve bu üçüncü kurmuş olduğumuz nivo noktasından buraya tekrar bir okuma yaparaktan şu değeri, yani geri 2 değerini okuruz. Bu mantıkla devam ederekten B noktasına kadar ilerleyerekten her nokta çifti arasındaki yükseklik farkları kolaylıkla hesaplanabilir. Burada şekle baktığımızda A ile 1 arasındaki yükseklik farkının delta H1, 1 ile 2 arasındaki yükseklik farkının delta H2, 2 ile 3 delta H3, 3 ile B arası delta HB şeklinde geometrik olarak gösterilebilir. Dikkat edeceğimiz hususlardan bir tanesi, eğer geri eksi ileri okuma değeri pozitif bir değer çıkıyorsa, yani şurada olduğu gibi, bu şu anlama gelir: İkinci noktanın daha yukarıda olduğu ya da bizim şu şekilde ölçünün ilerleme yönünü dikkate alırsak yokuş yukarı çıktığımız var anlaşılır. Burada dikkat ederseniz geri 1 okumasından ileri 2 okumasını çıkarttığımız zaman yine pozitif bir değer çıkacaktır. Ama şuraya geldiğimizde delta H3 değerini hesaplamak istediğimizde, şuraya geldiğimizde ise burada delta H3 değerini hesaplamak istediğimizde G2 okumasından ileri 3 okumasını çıkartmamız gerekir. Dikkat ederseniz geri 2 okuması ileri 3 okumasından daha küçük bir değerdir. Dolayısıyla bu ikisi arasındaki fark negatif bir değer olacaktır ve de delta H3 değeri negatif bir değer çıkacaktır. Bu değerin yükseklik farkının negatif çıkması ikinci noktanın daha aşağıda, yani şu 3 nolu noktanın daha aşağıda olduğu anlamına ya da bir başka deyişle yokuş aşağıya doğru indiğimiz anlamına gelir. Aynı durum buradaki delta HB değerinin hesaplanmasında da geçerlidir. Bu şekilde dizi şeklinde eğer bir ölçü yaptıysak buradan yükseklik farklarının işaretiyle beraber toplanması halinde A ile B arasındaki toplam yükseklik farkı olan delta H kolaylıkla hesaplanabilir. Delta H eşittir delta H1, delta H2, delta H3, delta HB şeklinde yazılabilir. Buradaki delta H1, H2, H3, HB değerlerini ayrı ayrı mire okumaları cinsinden yazıp bunları taraf tarafa eğer toplarsak şu sonuca ulaşırız.
Delta H'ların toplamı geri okumaların toplamından ileri okumaların toplamının farkına eşittir. Bu nivelman hesabındaki birinci kontroldür. Bu sayede yükseklik farklarını doğru hesaplayıp hesaplamadığımız kontrol edilebilir. HB eşittir HA artı delta H ilişkisini hatırlarsak, yani şuradaki gibi, buradan da HB eksi HA'nın toplam delta H'a eşit olduğu ortaya çıkar. Bu kontrol de bize yüksek noktalara ait yüksekliklerin doğru hesaplanıp hesaplanmadığını anlamamıza yardımcı olur.